Selamünaleyküm dostlar. Biraz geç kaldık.
Biraz daha yaklaş.
Ama haksızlık ya.
Her atışta bir leş.
Ölmedim ya.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Aşağıyı görün, aşağıyı görün.
Dolum vakti.
Ha beni arıyor lan. Yavrum benim ya.
İyi deneme.
Oğlum kule altı falan giriyoruz. Hayırdır lan? Daha oyun başı bismillah. Geri düştüm ben ya. Olmadı ki bu. Neyse kastı o zaman.
Her atışta bir leş.
Erkek ne haber? Ya kule altı böyle girer işte.
İş görür. Her atışta bir leş.
İki asist aldık, Allah bereket versin. Orada biri mi var ya?
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Biraz şeyini atmış. Birbirine atmış. Ya o gitti bizim minyon ya. Gitti.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Iska. Abi 3 kişiler.
Odak. Ben.
Kule gitti ya. Kimse gelecek mi acaba buraya? Ha oyun da gitti. Çevir buradan ya. Çevir buradan ya. Çok çok geç kaldın ya.
Yeni bir yol başlıyor.
Neyse bir kill aldık Allah'tan ya.
Menzilimden kimse kaçamaz.
Ha saldır. Neye saldıracaksam.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Franco gelse ulti atsa ne yapacağım? Ki attı zaten kule altında. Sağ olsun. Oo Nana hoş geldin ya.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Ya Franco nasıl oluyormuş öyle peşlemek?
Ama ben uyarmıştım. Şşş.
Tabii canım.
Hedef hareket halinde. Her atışta bir leş. Bundan kaçamazsın.
Yanlış kişiye artık.
İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Bu nereden geldi lan? Nasıl geçtim ben buraya? Helal olsun sana be. Dayı oğlu helal olsun. Kimden geçen kimdi? Ben onu anlamadım. Aslanım benim nasıl vurdu be?
Yeni bir yol başlıyor.
Şöyle kaybettik değil mi?
Gözüm hedefte. Her atışta bir leş.
Kaplumbağadalar mı? Değiller. Dağınık oynuyoruz ama neyse. Oğlum çift bizde onlar toplamışlar. Nasıl oluyor bu iş?
Hedef sana kilitlenince ölüm seni kucaklar.
Yandık. Yanlış işlemden devam ediyoruz. Şunu alalım.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek. Düşman menzilde, sen de öylesin. Her artık elimdesin. Odaklan. Bundan kaçamazsın. Her atışta bir leş.
Tek atış yanı kaldı.
Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı. Her atışta bir leş.
Neyse buradan gidelim artık tamam. Hayda. Ulan yukarı gidiyorum aşağı gidiyor.
Yine nereye kayboldu bu hali?
Aşağı gidiyorum yukarı gidiyor ya.
Boyundan büyük dertler açıyor başına. Dolum vakti.
Az önce de böyle öndeydik ama oyunu verdik.
Durdurulamıyor.
Beni ben yapan şey sadakatim oldu.
Ya hiç durmuyor ya. Şey, Layla hiç aman.
Bir leş.
Lesley.
Bu iş görür.
Acıktı ya. Bu hangi haberden öndeyken herkes ölmüşken bir sur veriyor. Bayılıyorum böylelerine ya. Ya kapat şunu be.
Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusursuzum.
Böyle bir saçmalık var mı?
Beni tanıyan artık elimdesin. Menzilimden kimse kaçamaz. Her atışta bir leş.
Of. Cücük sıka. Bir an atamayacağım zannettim.
İyi deneme.
<clears throat> Çok keyiflendim, sigara yakayım, kurtuldum ya.
Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası demek.
Ya diğeri aklıma hep Şener Şen geliyor bu çoyu görünce ya. Aslanlarım benim ben.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş.
Hayır, öndeyiz, sur veriyor herif ya. Oradan çekilin, açılın, kaçılın.
Gözüm hedefte. Biraz can yapalım. İstediğin kadar kaç. Yine de öleceksin.
Kız kurtardın Allah'ını seversen.
Ama ben uyarmıştım. Bang. Bundan kaçamazsın. Her atışta bir leş. Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Her atışta bir leş. Hedef hareket halinde.
Niye? Nereye?
Gelen artık. Ben.
Franco da mı orada?
Her atışta bir leş. Artık elimdesin.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Her atışta bir leş.
Ultime çok var ya.
Her atışta bir leş. Iskaladığım her mermi benim kusurum. Ve ben kusurum.
Takımın bir kule yıktı.
Her atışta bir leş. Hedef hareket halinde.
Bence biraz geri basalım.
Her atışta bir leş. Her atışta bir leş. Bu iş görür.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekilin.
Hedef sana kitlenince ölüm seni kucaklar.
Sana bırakacaktım ama vurdum yanlışlıkla.
Her atışta bir leş.
Aferin, aferin. Bak nereye vurdu ya. Allah'ım yarabbim.
Yormadı bile. Mermilerimin önüne geçiyorlar. Bunlar gerçekten yürek yemiş olmalı. Gözüm hedefte.
Güle güle.
Bu canını yakmış olmalı. Her atışta bir leş.
Her atışta bir yok.
Çok kolay oldu ya. Güzel oldu valla. Mis gibi oldu. Sabah sabah 2 yıldız kaybetmiştik. Geri aldık bir tanesini. Allah bereket versin. Lan nefes çıkamadık bir türlü, deli olacağım ya. Lux. Ellerinize sağlık. Ha, çok geç geldin gerçi yardım ama olsun. Evet, Lancelot'un bilmeyişi anlaşılmıştı zaten. Şuradan bir ID'mizi verelim.
Kazanmak ruhla ilgilidir ve sende o ruh var.
Azrail Gülü. Evet dostlar, ormancı, ADC, XP, tank, savaşçı, hangisine olursa ya. Böyle sürekli oynayan varsa beraber oynayalım, lig kasalım.